Oraya bir 3 puan. Yok. 6 puan yazar mısınız? Aha bu salak yine yenildi. <laughs> Hani lan burası Kadıköy, buradan çıkış yoktu. Herkes çıkıyor, bir ben çıkamıyorum. Gelen geçen hatıra fotoğrafı çektiriyor. Ben sana demedim mi şampiyon gibi oyna diye. Bok var gibi yenildin, olan psikolojim bozuldu. Ben şampiyon gibi oynadım zaten. Ama bu Şampiyonlar Ligi'nde gibi oynadı. Vallahi bir gün seni tutacağım hiç aklıma gelmezdi ama aklıma gelmeyen başıma geldi. Biz niye bunu tutuyoruz ki? Lan oğlum sen manyak mısın? Bu bunu yenerse ben lider olacağım. Ben ne olacağım? Senden bu kafayla bir bok olmaz. Siz ciddi ciddi bunun beni yeneceğini mi düşünüyorsunuz? Lig sonuncusunu yenildi bu be. Lig sonuncusunu yenemem. Gelir seni yenerim. Ben de böyle bir manyak. Hem unutma, yenilmez takım yoktur. Fenerbahçe ile oynamamış takım vardır. He, inekler de uçuyor zaten. <laughs> Bu saatten sonra azdan az gider, çoktan çok. Burası Beşiktaş.